Kumluca, Bartın'ın doğal güzellikleriyle ünlü huzur dolu beldelerinden biridir. Bartın merkeze yaklaşık otuz kilometre mesafede yer alan Kumluca, tarihi dokusu ve zengin doğal kaynaklarıyla dikkat çeker. Tarım alanları ve ormanlarıyla ünlü olan belde, yerel halkın geçim kaynağı olan sebze ve meyve yetiştiriciliği ile de ön plana çıkmaktadır. Ayrıca bölgeyi süsleyen berrak dereler ve yeşil alanlar, doğa yürüyüşü yapmak isteyen ziyaretçilere eşsiz bir fırsat sunar. Tarihi ve kültürel mirasıyla da zengin olan Kumluca, Karadeniz'in geleneksel misafirperverliğini yaşatmaktadır. Hem sessizliği hem de doğal güzellikleriyle belde, şehir hayatının stresinden uzaklaşmak isteyenler için ideal bir kaçış noktasıdır. Doğayla iç içe, huzurlu bir atmosferde vakit geçirmek, Kumluca'nın eşsiz güzelliklerini keşfetmek ve Karadeniz'in yeşil doğasında dinlenmek isteyen herkesi beldemize davet ediyoruz.